Cumhur İttifakı'nın yaptığı şu andaki icraatlarının hepsinin de büyük çoğunlukla, ekseriyetle e, doğru olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Ve desteğimi veriyorum.
Şu anda Afyon yönetimini nasıl buluyorsunuz? Doğrular neler, yanlışlar neler?
Afyon'dan ben çok uzağım.
Hmm.
Afyon'da dediğim gibi bakın on dört senedir ben hep nereye gidiyorum? Ayvalık'tayım, uzaktayım. Sosyal medya kullanmıyorum. Dolayısıyla Afyon'daki gündem şeylerini, gazeteleri, e, internet kanalıyla falan takip etmiyorum. Açığını söylüyorum. Da aynen böyle. E bunları günlük olayları, yapılan icraatları tek tek takip ediyor olsam amenna derim ki şunu belirtirim. Ama geneldeki halinde şu anda e, başarılı görüyorum.
Şu anki belediye başkanı.
Şu anda genel gördüğüm kadarını başarılı görüyorum.
Hı hı.
Ama detaylarına in derseniz detaylarını bilmiyorum.
Şu an kime destek, kime destek verirsiniz şu anda?
İlgilenmediğim için.
Kim?
Ya daha şu adaylar bir çıksın bir hepsi daha kimse çıktı mı? Bir görelim.
Yok, şu anda mevcut belediye başkanımız var.
Mehmet e, şu anda ha, bir başkan var. Daha bir e, şu anda e, e, yani
İYİ Parti'den bir Alper Yağcı ismi aday adayı oldu.
ya çıksın bir hepsi çıksın bakalım, herkese bir kantara çıksın, gratı, ağırlığı herkesin bir belli olsun, çapı belli olsun, bir onu görülsün. Mehmet Bey'den çok daha iyi işini yapabileceğini ortaya koyan, ispat eden veya bunu hakikaten anlatabilen, geçmişiyle de bu konuda e, referans olabilecek şeyler varsa, ha bu becerebileceklerse niye olmasın? Bu kadar açık ve net bir insanım ben.
Evet. Peki şey soracağım. Ee, iki bin dört ve iki bin dokuzda belediye başkanlığı yaptınız. Ee, iki bin dokuz seçimlerinde aday gösterilmediniz. Bir kırgınlık var mı?
Hayır. Bakın onu anlatayım.
Neden aday gösterilmedi bir de onu da sizden duyalım isterseniz. Hiç anlatmadınız bugüne kadar ama.
Ya geçmiş şeyse ama e, kurcalamak istemem.
Hı hı.
Ama madem sordunuz söyleyeyim. iki bin dokuz seçimlerinden önce son yılımızdaki toplantılarda o zaman Sayın Başbakanımız e, Recep Tayyip Erdoğan Bey e, toplantılarda belediye başkanlarının bazılarının tekrar adaylık konusundaki e, ya nasıl olur, olabilir miyiz, edemeyiz diye ben de duyuyordum konuşulanların şeysindeki kulağına gitmiş. Birkaç kez toplantılarda bize yaptığı il başkanları toplantısında, belediye başkanları da olur orada, bunu ifade etti kendisi. Dedi ki, belediye başkanı arkadaşlarımız tekrar adaylık konusunda tereddüt etmeyin siz. Benim tek kıstasım var dedi. Tek kıstas. Siz işinize gücünüze e, şeyden odaklanın, çalışın. Ben o tek kıstastaki şeye bakacağım şey şu. Mevcut belediye başkanının kamuoyu yoklamasındaki Tayyip Bey çok sağlıklı kamuoyu yoklaması yaptırır. Öyle siparişle, miparişle kendi lehine çıkarttıracak şeyler dedik. Neyse gerçekleri noktasına virgülüne kadar sağlam alır. Ona göre hep politikası o şekilde. Bunları hep yaşadık, hepimiz de biliyoruz. Mevcut belediye başkanlarının E, şahsi kamuoyu yoklaması AK Parti'nin çıkan kamuoyu yoklamasının üstündeyse, yani AK Parti yüzde elli alıyor, belediye başkanı, mevcut belediye başkanı AK Partili belediye başkanı yüzde yetmiş alıyorsa tekrar adayımdır. Başka hiçbir şey yok. Başka bir şey aramayacağım dedi. Ben o tarihteki kamuoyu yoklamalarının hepsinde de AK Parti'nin üzerinde e, oy oranım çıkmış.
O zaman neden aday göstermediniz?
Tayyip Bey karar aldı. Merkez Yönetim Kurulu'nda ilk dört belediyesi A T V'de ismim çıktı. Çünkü daha resmi ilanlı olmadan Tayyip Bey ilk toplantıda dedi ki alfabetik sırayla başlayacağım. A harfinden Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar bu şekilde gidecek.
Hı hı.
Bu kıstası sağlayan AK Partili belediye başkanlarını öncelikle kararımı alacağım.
Adaydır diye duyuracağım.
Bunu sağlamayanlara, başa başa olanları ya da altında olan şeydenler onlarla ilgili sonra kararlarım dedi. Ya iş göstermeyecek ya bir daha başka şeyler de. Ama bu kıstası geçenlere hepsi dedi. İlk dört belediye başkanı bir tanesi de benimdim. Abdullah Kaptan diye çıktı A T V'de.
Ne değişti sonra?
İşte o arada orada televizyonda çıkınca Burhanettin Bey ile Veysel Eroğlu Bakanımız e, herhalde e, o hususta bir aralarında geçen önceden bir şey konusu var. Hep beraber buradan toplanıyor bazı e, bir heyete katılanlarla beraber Burhanettin Bey'in yanına Veysel Bey'e gidiyorlar. Ankara'ya gidiyorlar. Diyorlar ki ya böyle böyle Abdullah Kaptan tekrar işte televizyonda duyduk ismini. Dolayısıyla e, biz işte <laughs> onu istemiyoruz. Veysel Bey Başbakanımızdan randevu alıyor. Üç kez daha görüşülüyor. Bunları Halil Ürün Bey tek tek anlattı bana. Milletvekilimiz.
Hmm.
O da aday, aday olmak istemişti o sıra.
Halil Ürün Bey.
İkinci, ikinci dönemde, benim ikinci dönem içerisinde belediye başkanı için aday olmuştu.
Hmm.
Burhanettin Çoban, Halil Ürün, ben öyle olmuş olduk.
Hı hı.
Ben müracaat etmeyecektim. Ama çok fazla baskı gördüm her taraftan. Yani ben bir dönem deyip kapatacaktım.
Hmm.
O kadar çok baskı görünce müracaat ettim ve büyük ihtimalle e, beni göstermeyebilirler dedim. Çünkü Burhanettin Bey'in bana karşı o başkanlık dönemindeki yaşadığım şeyler falan gördükten sonra Veysel Bey de onu destekliyordu.
Yani Burhanettin Bey ve Veysel Bey'in birlikte hareket etmesi.
Birlikte hareket etmesi ve Sayın Başbakanımız o zaman Recep Tayyip Erdoğan Bey'e Abdullah Kaptan'ı istemiyoruz. E, kim istiyoruz? Burhanettin. E ya Burhanettin Çoban kamuoyu yoklamasında çok aşağıda çıkıyor. Abdullah Kaptan bak Afyon halkı onu istiyor. Üç kez daha kamuoyu yoklaması yaptırtıyor Tayyip Bey. Üçünde de aynı çıkıyor. Yani yedi kamuoyu yoklaması da yedi de Abdullah. Sonra e, Bana e, intikal eden anlatı Veysel Bey taahhüt ediyor. Burhanettin Çoban'ı kazandıracağımıza dair söz veriyorum, taahhüt ediyorum diye. Onun üzerine Tayyip Bey e, Burhanettin Çoban'ı ilan etti. Allah razı olsun onlardan. Neden? Ben çünkü midemden, reflüden ameliyat olacaktım. Yani sağlığım iyi değildi. Ameliyat oldum, sağlığıma kavuştum. Belediye başkanı olarak devam etseydim o sıkıntılı dönemim daha kötü olacaktı.
Peki kurtardılar mı?
Sağlık açısından. Sağlığım en yerine geldi. Ben iyi ki gittiler, beni e, istemiyoruz diye değiştirdiler.
Ne sorun vardı aranızda?
O sorunu onlara sorun.
Öyle mi yapalım?